Merhaba değerli arkadaşlar. Yine iki tane tesbihim var. Onları size tanıtacağım. İki tesbihim de M yirmi altı pala malzemeden yaptım. İki tesbihim de sahipsiz. Almak isteyen arkadaşlar WhatsApp'tan ulaşarak alabilirler. Şimdiden alacak kişiye ve kişilere hayırlı olsun inşallah. Evet. sıfır dokuz dedim, çift renk. Evet, bürokrat boy. Çekimi ve taşınması çok kolay, basit bir tesbih. Evet. Çok güzel bir tesbih. Evet, şimdi gelelim tesbihimize. Bu sıra dışı yaptık biraz. Hem ölçü olarak hem habbe sayısı olarak. Tesbihimizin ölçüsü üç yetmişe sekiz. Kesme model yaptık. Çok güzel bir tesbih oldu. Minik boy. Tesbihimiz kırk beş habbelidir. Evet, küçük tesbih severler için çok güzel, ideal bir tesbih. Çekimi de çok güzel. Evet, çok güzel bir tesbihimiz oldu. Şimdiden alacak kişilere hayırlı olsun. Tesbihlerimiz çok güzel. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.